Şimdi hareket yapacağım.
Hadi ya. Hareket öyle. Serkan!
SERKANDİNHO.
Evet, şimdi Serkan Dinho'nun hareketleri izliyoruz.
Top gözükmüyor ki.
Aa.
Top gözükmüyor ki.
Wow.
Bunlar daha başlangıç.
Evet.
Aa. Atıyor, taklatıyor toplar.
Onu bir daha almam lazım arkadaşlar.
Aa, yaptı hareketi gördün mü arkadaşlar?
Oo. Ya.
Oo! Oo!
Aa,
Ya Serkan. Evet. Top cambazı karşınızda.
İşte müthiş hareketlerinden biri daha.
İşte kim bu? Vederson'un ikizi mi yoksa? Evet, sen nereye gidiyorsun ya?
Evet, yeter diyor, bu kadar yoruldu. Yeter, evet.